Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Yeni yılınız kutlu olsun, mutlu olsun, sağlık, bereket, huzur gelsin. Aşk isteyene aşk gelsin, çocuk isteyene çocuk gelsin inşallah. Evet sevgili boğa burçları, çok uzaklarda bağlantılı bir haberleşmeniz olabilir. Çok uzak diyarlardan beklediğiniz bir haber varsa o gelebilir. Haydi bakalım, bismillah diyelim, şöyle açalım. Yüreğim böyle bir dalgalanmış sevgili boğa. Aynur, Aysel diyebilirim. Bir kadın orta boylarda, saçlarını toplamış. Bunun arkasında 60-65 yaşlarında saçları kısacık, kır saçlı bir adam. O kadar asık suratlı, o kadar asık suratlı ki bu kadıncağız bu yüzden biraz sıkıntıda ve sırtını dönmüş bu adama. Baba olabilir, eş olabilir vesaire. Ayın 14'ü saat 4. Bir dikkat edin bakalım ne olacak. Koşa koşa bir yere gitmeye çalışan iki kişi var. Sanki böyle bir yere yetişmek istiyorlar. Hayırlı yetişmeler olsun. Kafan çok karışmış. Aşkla ilgili, duygusallıkla ilgili ikilemler içinde olabilirsin. Yüreğinin ortasında A ve S harfi çıkmış. Adı soy isminde A, S harfi olan biri olabilir. Bununla ilgili bir haber almak isteyebilirsin. Özellikle dörtlere dikkat et. Uzun yollar var, niyetin var, planların var ama biraz sabır. Çok ciddi kararlar almayın. Ayın şöyle diyeyim, Şubat ayına kadar, Şubat'ın 25'ine kadar sakin olun, planlı hareket edin, rutin yaşantınıza devam edin. Şubat 25'ten sonra da ne istiyorsanız planlı bir şekilde gündeme getirin. Dişle ilgili problemler yaşayabilmeniz olası, bir diş hekiminin kapısına gideceksiniz gibi. Diş eti ve dişle ilgili. Bir bebek müjdesi var. Bir derken iki bebek olabilir. Sürpriz gelebilir ya da hiç umudu yok annenin, anne adayının ama bir anda işte hamile kaldığını öğrenebilir. Göz aydınlığınız var. Araba mı alacaksınız? Bir araba anahtarı çıkmış. Almayın, bekleyin diyeceğim. Ben diyorum yani, isteyen alır, isteyen almaz tabii ki kendi problemi. Devlet kapısı ile ilgili işleriniz olabilir. Bir dava, bir mahkeme varsa bunu çözmeye çalışabilirsiniz. Atakule Ankara'dadır. Atakule civarları, yani bir kule ama Atakule gibi geldi bana. O civarda oturan, o civarla bağlantısı olan bir boğa burcu iseniz ya da bir yakınınız, tanıdığınız varsa veya bir kuleli bir yerle bağlantınız varsa bir sıkıntılı haber alma durumu söz konusu. Allah hayırlara yazsın.
Dediğim gibi sakarlık olabilir, ani dalgınlık olabilir, uykusuzluk olabilir. Bunlara dikkat edin. Duayı ve zikri düşürmeyin dilinizden. Ben de halsiz gözükebilirim ya çocuklar. Bir haftadır yatıyorum. Çok şiddetli ağrılarım vardı. Sanki kemiklerim kırılıyordu. O derece söyleyeyim size. Bugün biraz toparlandım. Vitamin aldım. Hadi dedim bir kahve falı bakalım. Yeni yılın ilk günlerinde, ikinci haftası oldu gerçi değil mi? Zaman çabuk geçiyor be arkadaşlar. Evet canlarım, mide ağrılarınıza biraz dikkat edin. İkili ikili görüşmeler var, yeni başlangıçlar var ama sabırlı hareket ederseniz daha iyi olacaktır. Şöyle bakalım. Sevgili boğa, iki tane balığın var. Hani köpek balığı yüzgeçini görürsün ya denizin içinde. Bir de gökyüzünde iki tane kuş. Ağızları dolu dolu kısmetleriyle geliyor. 7 günlük bir süre, 7 günlük 7 saatlik bir süre İnşallah çok güzel bir müjde alabilirsiniz. Evlenme kararı alabilirsiniz. Evlilik teklifi kararı alabilirsiniz. Diyelim bir iş yerim vardı, olmadı ve iflasın eşiğine geldin. Çok yakın çevrenden hiç ummadığın, hiç beklemediğin, yani o insanın sana böyle destek olacağı aklından bile geçmez. Bir insanın desteğiyle tekrar iş yerini açabilirsin. Hesaplar, kitaplar gündeme gelecek. Ay olduğu için yeni ay, yeni yılın ilk ayı. Hesaplar, kitaplar var. Ortaklıklar bitebilir, yeni ortaklıklar başlayabilir. 34.816 rakamı çıkmış. Belki para, belki bir sayı bilmiyorum ama perdelerin açılacak ve hayalet gibi, yani bir mucize gibi bir insanın desteğiyle bir sıkıntıdan kurtulman olası sevgili boğa burçları. Boğa aşk hayatınla ilgili canlanmalar var dediğim gibi. Bir de süre gelen bir ilişkin varsa bitirme kararı alabilirsin. Sanki böyle artık olmuyor, yürümüyor der gibi. Şimdi yolların var. Bulunduğun ülkeden başka bir ülkede olabilirsin. Bir yeni yıl dolayısıyla seyahate çıkmış olabilirsiniz. Arkadaşlarınızla beraber güzel geçerken aman gıda zehirlenmelerine dikkat edin. Birkaç günü hastanede geçirmek zorunda kalabilirsiniz. Allah muhafaza. Uykusuzluktan dolayı enerji düşüklüğü var ve İsmet veya İsmail bariz bir şekilde görüyorum. Kim bu?
Orta boylarda hafif alnı açık bir beyefendi. Genç, çok yaşlı değil. Bu insanın arkasında, karşısında bayağı bir kalabalık var. Bir şeyler anlatıyor, bir şeyleri halletmeye mi çalışıyorlar bilmiyorum. İsmet veya İsmail, özellikle ayın 12'sinde böyle bu insanla ilgili bir takım şeyler gündeme gelebilir. Aman dolandırıcı olmasın da paranızı çarpmasın da, var ya öyle tipler. Allah muhafaza. Canlarım benim, her şeyin hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama desteği vermekten kaçınmayalım. Hayvan sahiplenelim. Güzellikler sizi bulsun, sağlık, bereket, bolluk sizi bulsun diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.